Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Eymen'le beraber biz nereye gidiyoruz Eymen? Evet arkadaşlar, feribota bindik, İstanbul'a doğru gidiyoruz. Değil mi Eymen?
Evet.
Aa arkadaşlar arkada deniz var.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Vay canına arkadaşlar. Eymen aşağıda kamyonlar da var bak.
Evet.
Aa! Bak burada simitler de var, gördün mü? Yolcu simidi bunlar. Aa, biz gelmeye başlamışız, geliyormuşuz bakın arkadaşlar. Aa! Anons yapılıyor Eymen. Geliyoruz. Gördün mü? Merdivenlerde falan durmayın diyor Eymen. Gel aşağı doğru bakalım. Arkadaşlar çok güzel. Eymen baksana. Şu aşağıya bak. Uy, dalga geliyor. Uf, çok güzelmiş arkadaşlar. Vay canına. Eymen senin üstünde ne var? Minecraft mı? Oo arkadaşlar Eymen'in üstüne bakın. Çok güzelmiş. Bak Eymen şu taraftan gidersen kafeterya falan da giriyorsun. Gördün mü? Bak içerisi falan bu şekilde. Nereye gidiyorsun sen? Orada girilmez yazıyor Eymen. Nerelere çıkıyorsun? Çıkma buralara. Oo arkadaşlar. Bura kaptanın yeri mi acaba Eymen? Eymen girilmeyen yerlere girme sakın. Gel hadi aşağı doğru inelim, tamam mı? Yavaş yavaş in. Evet in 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 in. Yavaş yavaş. İn in. Evet in. Evet. Arkadaşlar arabalar falan da var burada. Arabalı vapura bindik arkadaşlar biz. Yukarı tarafta da yolcular oturuyor buraya. Eymen'le bizim olduğumuz yere, değil mi Eymen?
Evet.
Evet şu an gelmeye başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Geldik bile.
Evet geldik geldik. Bakın arkadaşlar geldik. Gördün mü Eymen?
Hayır.
Bakın arkadaşlar bir sürü de gemi var. İdo var. Efendim.
Buradan havuza düşerse buradan elini atıyorsun, iniyor.
Evet. Aynen öyle. Bakın arkadaşlar geldik bile. Bakın şuraya ineceğiz. Burada, tam burada elimin göz... Efendim. Evet gördüm. Gel. Bakın arkadaşlar. Geldik. Gel Eymen bu tarafa doğru gidelim.
Hadi gidelim.
Oo, inişe doğru bakalım. Beni tut, beni tut. Gel buraya.
Hadi.
Gel bakalım şuraya doğru.
Hadi geldik bile.
Hı hı.
Aa bak.
Bak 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 gördüm evet.
Arabadan
Bak iniyoruz iniyoruz bak geldik. Bak buraya yanaşacak şimdi, gördün mü?
gördüm.
Evet. Bak arabalara bak, arabalara bak, arabalar da inecek birazdan buradan Eymen.
Evet. Bundan sonra
Bak burada bir tane daha var. Efendim?
biz gemiye bineceğiz.
Evet. Aa, inmek üzereyiz. Bak şurada da yaya yolu gördün mü? Buradan da yayalar iniyor.
Araba gemisindeyiz.
Evet.
Bundan sonra da gemiye bineceğiz.
Aynen. Bakın arkadaşlar buradan da gemi kalkıyor. Burada da köprü var.
Ama o gemide arabam
Boğaz.
Evet evet aynen bu gemiye böyle arabamıza biniyoruz. Bakın arkadaşlar insanlar yolcular falan arabalarına biniyor artık. Biz de ineceğiz. Bu taraftan böyle geçeceğiz. Bakın tırlar falan geçiyor arkadaşlar. Buralar böyle ormanlık he. Neyi buldun Eymen? Geliyorum. Hı. Evet o şeker bırakmışlar ya. Gel gel bak. Of arkadaşlar şuraya bakın. Wow, bak bir sürü denize bak, denize bak. Nasıl köpürüyor deniz. Yaklaştık. Bak şuraya da lastikler koymuşlar, gördün mü Eymen? Tam orada duracağız biz de.
Evet.
Gelmiş olacağız ve arabamızla oradan ineceğiz. Wow. Arkadaşlar tam yanaşıyor, çok az kaldı. Bakın burada da fenerler falan var, böyle geceleri falan aydınlatmak için herhalde. Evet çok az kaldı, iniyoruz. Evet tam basacağız oraya ayağımızı karaya. Biraz daha ilerleyelim. Arabalar falan geçiyor arkadaşlar buradan da. Bak arabalarımız buradan inecek böyle teker teker. Bak karşı tarafta da arabalar bekliyor, onlar da binecek. Oo, şuraya bakın arkadaşlar, şurada da köprü var. Burada bir sürü gemiler falan da var.
Evet.
Evet bak burada da oturuluyor, gördün mü?
Evet.
Evet geldik bile geldik. Şimdi iniş ya, bak inecek arabalar. Bak izle izle, bak dikkatlice izle Eymen. Arabalarımız inecek. He?
Bindik
Evet inecek inecek.
kendi kendine inecek.
Bak arabalar kendi kendine inemez. Bir sürü adamlar gelecek, öyle inecek. Arabalar binecek, şuradaki araba adamlar binecek bu arabaya. Arabalar ilerleyecek, biz arka taraftayız. Biz de bundan sonra ileri doğru ilerleyeceğiz.
Ondan sonra da arabalarımızı gemiye buradan arabaya gemiye bindiriyor ama bundan sonra ne gideceğiz?
Evet. Evet. Hı hı.
Bundan
Ve ilerleyeceğiz. Bak arkadaşlar geldik geldik. Çok az kaldı. Şimdi buradaki kapak açılacak, buradaki kapak böyle ya. Böyle olacak Eymen. Sonra arabalar dümdüz bir şekilde aşağı doğru inecek.
burada araba.
Sonra da karşı tarafta bekleyen araçlar var. Bak Eymen gördün mü? Adamlar başında. Bu adamlar da buraya girecek bizim geldiğimiz yere. Bu da bizim çıktığımız yerden tekrardan o tarafa geçecekler.
Evet.
Karşı tarafa geçecekler. Bu şekilde ulaşım sağlanıyor.
Bunda araba.
Bakın arkadaş. Evet. Bakın geldiler bile. Evet durdu. Tıs etti Eymen. Şimdi birazdan kapak açılacak.
Açılıyor.
Açılıyor mu?
Açılıyor.
Oo arkadaşlar kapak açılıyor. Etraf da çok güzel arkadaşlar. Manzaraya bakın. Oo, Eymen açılıyor mu bu arada?
İleride gemiler var.
İleride gemiler var. Onlar da duruyor. Onlar da yolcu gemisi. Yok onlar da feribot. Onlar da araçlar biniyor Eymen.
Bak açıldı kapak, gördün mü?
Açıldı.
Açıldı, evet açıldı. Ondan sonra şu araçlar girecek, bekleyelim. Evet, onunla bizimkiler çıkıyor şimdi, bizim araçlar çıkıyor ve biz de çıkalım, tamam mı? Evet arkadaşlar, bak araçlar çıkacak, sonra biz de arkalarından biz çıkacağız. Hadi araçlar devam edin. Oo arkadaşlar. Araçlar şimdi bize bak orada halatı sardı, gördün mü adam? Oradaki adam halatı sardı ve tamam dedi telsizinden. Şimdi sıra biz iniyoruz. Ve o karşı taraftaki adamlar da o araçları bekletiyorlar ki onlar beklesin, biz de inelim aşağıya diye. Şimdi biz iniyoruz yavaştan. Ha, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.